Matematik 6 dersi 3. ünitenin ünite değerlendirme sorularına devam ediyoruz. 9. soruda kalmıştık. Şirketin 5 aylık ortalama gelir miktarı kaç bin TL'dir? Bunun için bir önceki sayfadaki grafiğe bakalım. Ortalamamızı sormuş. 5 aylık ortalama gelirini sormuş. Dikkat edin. Şimdi baktığımız zaman gelirlerimiz sadece açık renkte gözüküyordu. Gelirlerimizi önce ne yapacağız? Hepsini, gelirlerin değerlerini toplayacağız. Daha sonra 5 ay olduğu için 5'e böleceğiz. Yani 40 artı 25 artı 50 artı 35 artı 30 yapıp bunu 5'e böleceğiz. Bu işlemi yaptığımız zaman gelirin ortalaması eşittir 40 artı 25 artı 50 artı 35 artı 30. 5 ay olduğu için 5'e bölüyoruz ve cevap olarak 36'yı buluyoruz. 9. sorumuzun cevabı da ne oluyor? 36. Grafikteki bilgilere göre hangisi yanlıştır? Şirketin son 3 aylık gelir ortalaması 35.000 TL'dir. Bakıyoruz, son 3 aya bakmamızı istiyor ve gelirlere bakmamızı istiyor. Son 3 ay şunlar değil mi? Mart, Nisan, Mayıs. Son 3 ayda bakın 50 var, 35 var ve 30 var. Bunları toplayıp 3'e böleceğiz. Bu işlemi yaptığımız zaman ne olacak? 50 artı 35 artı 30 bölü 3 böldüğümüz zaman cevabımız ne olacak? 38,33 yapıyor. Bakın tam 33.000 TL yapmıyor. Yani 38.330 TL gibi bir rakam buluyoruz karşımızda. O zaman tam 35.000 TL olduğu için ve yanlışı sorduğu için bunun cevabı bu. A seçeneği. Şirketin son 3 aylık gelir ortalaması 38,33 bin TL'dir. Yine de biz BCD'ye de bir bakalım. Şirketin 5 aylık gider açıklığı. Açıklığı nasıl buluyorduk? Giderin açıklığını sadece koyu renklere bakacağız. En yüksek değerimiz ne? Şubat ayında bakın 30.000 TL. En düşük gelirimiz ne? 15.000 TL Mayıs ayında. Demek ki en yüksekten en düşüğü çıkardığımız zaman bu değeri de bulabiliriz. 30.000 TL'den 15.000 TL'yi çıkarttığımız zaman 15.000 TL gider açıklığı görünüyor. Bu doğru. Şirketin 5 aylık gelir açıklığı 25.000 TL'dir. Bu sefer gelir açıklığını sormuş bakın. Sadece açık renklere bakacağız. En yüksek değerimiz 50. En düşük değerimiz 25. Bakın 50'den 25'i çıkartacağız. En yüksek değerden en düşük değeri çıkartacağız. Cevabımız da ne çıkacak? 25. O zaman bu da zaten 25.000 TL demiş. Bu da doğru. Şirket en fazla harcamayı Şubat ayında yapmıştır. Harcama dediğine göre gider. En fazla bakalım giderimiz neredeymiş? Ocak'ta 25, Şubat'ta 30. 30'dan daha büyük var mı? Yok. Giderek düşüyor. Evet, en fazla gider Şubat ayında, en fazla harcama da Şubat ayında yapılmış 30.000 TL ile. Bu da doğru. Aşağıda 12 öğrencinin fen bilimleri dersinden almış oldukları puanlar verilmiştir. Burada puanları vermiş karışık olarak. Öğrencilerin bu dersten almış oldukları puanın açıklığı nedir? Şimdi açıklığı nasıl buluyorduk? En yüksek puanımızı bir buluyorduk. Şöyle bir tarayalım. En yüksek puanımız ne burada? Evet, 95 değil mi? Bakın burada 95. Bir de en düşük puanımızı bulalım. En düşük puanımız ne? 25. Ne yapacağız? 95'ten 25'i çıkartacağız. Çıkarttığımız zaman cevabımız ne çıkacak? 70. 11. sorunun cevabı da Denizli seçeneği olacak.